Herkese merhaba, yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün birlikte taco yapacağız arkadaşlar. Taco da ne derseniz Meksika mutfağından bütün dünyaya yayılmış olan harika bir sokak lezzeti. Ben de bugün size evde bu tarifi yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Tarife geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi bir tane lavaşı tezgahın üzerine alıyorum. Bir kase yardımıyla bu lavaştan küçük daireler keseceğim. Çünkü çok büyük bir taco yapmak istemiyorum. Ben mini takolar yapacağım bugün size. Evet, gördüğünüz gibi küçük daireler kesiyoruz. Gayet güzel bence. İdeal yani. Bu tarifte muffin kalıbını ters olarak kullanacağım. Tezgahın üzerine alıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını tavada erittim. Şimdi lavaşlarımı tereyağı ile güzelce her iki tarafında yağlıyorum. Ve iki muffin kalıbı arasına böyle taco formu verecek şekilde yerleştiriyorum. Bütün lavaşlarımı aynı şekilde yapacağım. Bu şekilde yerleştirdim. Lavaşlarımı önceden ısıtılmış 180 derece fırında 8 dakika pişireceğim. Şimdi tereyağını erittiğim tavaya alıyorum. İçinde hala biraz yağ var gördüğünüz gibi. 150 gram dana kıyması ekliyorum. Evet, başka hiçbir şey katmayacağız. Sadece azıcık kıymaya ihtiyacım var arkadaşlar. Yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Bir 4-5 dakika kadar pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi kıymam da hazır. Şimdi fırından çıktı lavaşlarım. Onları biraz soğumaya bırakacağım. Bir tane avokadoyu alıyorum. Şimdi avokadoyu kesiyorum. Bu çekirdeği hissedin. Çekirdeğe değdikten sonra bıçak komple boydan boya kesiyorum ve ikiye ayırıyorum. Bıçağımı hafifçe çekirdeğe saplıyorum ve sol sağ yaparak çekirdeği çıkarıyorum. Eğer avokadonuz olgunsa kabuğu böyle kolaylıkla çıkacaktır arkadaşlar. Evet, isterseniz kaşıkla da alabilirsiniz içini. Ben bu şekilde aldım. Şimdi avokadoyu da böyle ince ince doğruyorum.
Bunu bir kaba aldım. Üzerine yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. Biraz karabiber serpiyorum. Ve yarım limonun suyunu sıkıyorum. Hem karıştırıyorum hem de böyle hafifçe eziyorum. Çok fazla değil ama biraz ezeceğim. Ve avokadom da hazır. Şimdi bir de salatamızı yapalım. Bir tane kırmızı soğanı küçük küçük doğradım, ekliyorum. Bir tane kapya biberim var, yine küçük küçük doğradım. Bir tane küçük domatesim var, onu da ekliyorum. Bir tutam maydanozu ince ince doğradım, onu ekliyorum. Şöyle tüm malzemelerimi önce güzelce bir karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı kadar mısır var, onu da ekliyorum. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Ve yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Yarım limonun suyunu sıkıyorum. Karıştırdıktan sonra salatam hazır. Artık her şeyi birleştirme aşamasına geçebiliriz. Evet, lavaşlarım soğudu. Gördüğünüz gibi tam bir taco kıvamını aldı. Şimdi en alta yoğurt ekliyorum. Yoğurdun hemen üzerine avokadoyu ekliyorum. Onun üzerine kıymayı ekliyorum. Ve son olarak da en üstte hazırlamış olduğumuz salatadan ekliyoruz. Takom hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bu takoların çok farklı versiyonları var. Ben en son takoda çiğ köfte bile gördüm. Çeşit çeşit yapılabiliyor. Siz de evinizde deneyebilirsiniz. Farklı ve güzel bir lezzet. Böyle takoyu birazcık elinizi batırarak döke saça yemeniz gerekiyor. Onun lezzeti de orada. Umarım beğenirsiniz. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.